Hasan, ne deyin hovarda? He? Sibel'den mi? Aslanım yeğenim, aslanım.
Bir şeyler dönüyor ammi. Desene sen be abi. Dedem nerede? Ne planlıyorsunuz siz?
E deden anlatıcıydı. Amacı senden kaçmadı tabii. Babam her zaman gibi öyle bir plan yaptı ki.
Neymiş o?
E Bedriye'yi kaçırtıp ananı buraya sürükledi. E siz de tabii. Şimdi anana büyük bir teklifi var. Eğer kabul ederse Gülperi karım olur. Siz de yanımızda. Yine aynı evde, aynı düzen. Birlikte gül gibi yaşayıp gidecek.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ammi?
Niye kızıyorsun oğlum? Burada kalacaksın işte. Bunu istemiyor muydun?
Ama o kadın olmadan dedem nasıl affeder o kadını? Benim babamın ölümüne sebep oldu. Başımızı hep öne eğdi. O kancayı eve sokmam diyordu, ne oldu?
Hasan, dellenme.
Ya sen ammi? Ne çabuk unuttun böbreğin acısını. O kadının sana attığı iftiraları ne çabuk unuttun. Hiç çıktın mı çarşıya? Hı? Hiç kulak verdin mi ne konuşuyorlar? Herkes onun ne mal olduğunu biliyor. Sen, ulan sen nasıl erkeksin de kendine karı edeceksin o kancı?
Boyun kadar konuş! Haddini bil! Çekil!
O kadın bu eve girsin. Ben bu evden çıkarım.
Hasan! Hasan sus Hasan. Kırdırma bana kafanı. Geç içeri. Geç kız geç. Dedene bir laf etsin. Yeğenim demem silerim seni.
Hasan. Oğlum eline ne oldu?
Bırak.
Hasan!
Hadi.
Sen niye geldin lan? Ne konuştuk biz seninle?
Benim bu nikaha rızam yok dede.
Hasan'ım, Eyüp'ümün emaneti. Ben rıza göstereyim. Niye? Ailemiz bir arada kalsın. Et tırnaktan ayrılmasın diye.
Dede.
Devlet kapımızda. Kadını koruyorlar. Alıp götüreceksiniz. Bulduğum en akla muadil yol bu.
Ben bu kadını istemeyeyim dede. Sen bize söz verdin. Başka bir yolunu bul, sözünü tut.
Hasan, gönlünü kırmayayım diyeyim ama yerini bil. Ne zamandan beri hanemin üstüne hane oldu. Bitti. Kadını zor ikna ettim zaten. Hadi gidelim de şu işi bitirek.
Keşke hapisten hiç çıkmasaydı.
Keşke, keşke.
Ya seni mi bekleyeceğiz? Ağam hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin Hasan ağa. Buyur.
Kalk başka yer bul kendine. Sade kahve bir de soda acil. Ne bakıyorsun oğlum? Kalksana.
Sen kimsin ki senin için yerimden kalkacağım? Gavat!
Kalkmazsan kaldırırız.
İyi misin kardeş? Kalk hele kalk. Hadi kalk.
Bir sade kahve bir soda acil.
Gel.
Yeter mi? Ha?
Hasan ağam yeter ya. Ağam yeter. Hasan ağam yeter.
Yeter mi lan?
Beyim ne diyorsun? Beyim bırak. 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 Sen de sus be.